Vuramadım sarıdan. Helal be.
Gel buraya reis, gel buraya, gel buraya. Nerede o? Bıçak takma ona.
Öldürme, öldürme.
Çok pardon, çok pardon. Korktum ya.
Ne yapıyorsun?
Korktum, özür dilerim.
Sen bıçak atalım diyorsun, ondan sonra geri kendini vuruyorsun, sen gerizekalı mısın ya? Hem diyorsun ki gel bıçak atalım, ondan
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Bunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, ben orada X atalım, flash atıyorum, sen bana gelmiş diyorsun ki
I'm white.
I'm black. I'm yellow. I'm red.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Sıkıyorsa yoluma çık bakalım. Hızlı ol. Zamanım çok kısıtlı, çabuk. 10 dakika sonra ölmeyeceğim değil mi abi? Bu hayatı hızlı yaşamalıyız.
Hayır oğlum, 3 dakikada mı boşalıyorum? Bu tavır ne?
<laughs> Şu an kayıttayız değil mi? Bak boş yere konuşuyorum, sikerim. Güzel. Yok güzel değil. Kayıtta değiliz, dur. Ha kayıttayız, tamam. İlk roundda 35 saniye çok fazla. Tamamen zaman israfı.
Aslan kardeşim bize niye söylüyorsun? Siktir git Riot'a söyle.
Adam haklı beyler de alın. Onu sikeyim. Uy o ne? Ben bunu oynarım beyler. Facecam şu an kayıtta mı? Çok tatlı değil miyim ya? Şuna bak. <laughs> Çok tatlıyım. Arkamdan koşacağız. Onları sarsacağım. Beklemeye gelemem. Hadi gidelim.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşaktan yürüyemiyor.
Oha ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne vezir? <laughs> İğrenç değil mi? Anlayan var mı espri? <laughs> Bence hiç kimse anlamadı.
Kanka ben bu IQ'yu anlayamadıysam anlayacak insan yok ama.
Bak ne piyon.
Ya.
Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Lan yapma yapma.
Kodumun adamı. Ağızlarına vurduk.
Ne? Jet ağızlarına verdik mi dedi? Sus sus, terbiyesiz pislik iğrenç.
Cross biraz küçük lan.
Tam benlik. Benimki kadar. <laughs> Herkesin krosu kendisindeki kadardır be.
Benim cross'um yok.
Dolduruyorum.
Yok mu senin cross'un, niye yok?
Dolduruyorum.
Çünkü yarrağın yok o yüzden.
Sabah sabah bu enerjiyi nereden buluyorsunuz lan?
Doğuştan gelen bir şey. Ulti atayım mı geyler? Sarstım onu. Tam bir kanserim ya valla.
Önüne bak güzel.
Bir düşman kaldı.
Siktir git amına koyayım.
<laughs> Elini
Bir düşman kaldı.
O duvarın a**ına koydum ama özür dilerim.
Kanka duvarın anasını sikeyim.
Atıyorum körü.
Bu çocuk çıldırmış olmalı.
<laughs> Manyak amına koyayım. Ahmet Kaya ateşlerden çıkıyor.
Peki sen niye bu kadar mutlusun?
Bilmiyorum ki. Çok mutluyum ha. Vay be. Ay ne oluyor? Ananı sikim, smoke niye bitiyor habersiz? İnsan bir haber verir amına koyayım. Ne? Oğlum adamları görmeden esem. Oğlum ben onların ama <laughs> what the fuck are you man? Bir görseydim adamları keşke. Ace alsana bana. Lütfen vurma lütfen lütfen. Lütfen vurma. Şişko lütfen vurma şişko. Şişko lütfen Jet, lütfen vurma Jet lütfen ya ben lütfen vurma lütfen. Woohoo! Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Kanka o ses senden mi çıktı?
<laughs> İzle beni. Burayı sarsıp pikliyorum. Entry Breach nedir? Nasıl oynanır? Boşmuş. Şu an elimde hiçbir silah yok. Bu hariç.
Bunda ne var lan?
Elimde başka bir silahım yok. Ve bu silahla adam öldürebilirim. O adamı ulti atıp körleyip öldürebilirim. Hatta silaha bile ihtiyacım yok. O adamı bıçaklayarak bile öldürebilirim. Umarım burada adam vardır. Ananı sikeyim.
Biri şaka, öyle bir ulti ne alaka?
Lan birini çözsün birini.
39 dedi benden.
Hadi hadi.
Çözemezsin ki oğlum.
Tek tabanca.
Ya amına nasıl çözeceksin?
60 kanka vurdu.
Amına koyayım.
Hadi Can bas, can bas.
lan oğlum üstüne git.
Sakin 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 lan.
<laughs> Bizler tarihin bir amacımız ya da yerimiz yok.
Tam rakibi kanser edecek bir bridge var takımda, sıkıntı yok.
Bridge benim karım demişti. Of.
Kör olmuyor amına.
Ne yapıyorsun lan sen? Sen kime bıçak sallıyorsun lan? <laughs> Heaven var. Bridge götten yani götten. Söylemiştim.
Bir düşman kaldı. 3.
Aferin.
Ay bir sakız çekeyim. Canım sakız çekti. İster misin?
Olur.
Aa veriyorum. Bak uzattım.
Ver.
Uzattım ekrana.
Kabusa gömülün. Acaba seslendirme falan mı olsam ya? Bence Fade'i Fade'den daha iyi seslendirebiliyorum ben. Siktir git ama. Selam. Aferin lan.
Selam kızlar.
Yerleştirildi.
Gel buraya orospu. Ya bronz bir adam ölmek istemiyorum ben ama ya. Attı vuruşa baksana piç.
Oy Bridge Sky.
Heyecanlandırma beni be.
Ne? Anne! Alo selamünaleyküm. Ses gelmiyor benim. Alo.
Kanka böyle ses verirsen kimse sana cevap vermez.
Niye ki? Üzüldüm ben ya.
Gene geldim ama.
Selam. <laughs> Gene gelmiş. Yakalanır yakalanır. Oy ananı sikeyim. Oğlum hokkabaz gibi amcaya bak.
De buradan kör atacağım.
Attım.
3, 2, 1.
Daha ne kadar alçalabilirim?
Bir zamanlar ilahtı. Şimdi tutsak oldu.
Bundan sonra gerek kalmayacak.
Harca Bundan sonra gerek kalmayacak.
Harca gitsin.
Harcayın. Her şeyinizi harcayın.
Oğlum bak sahne gibi konuşma. Oyununu oyna.
Saniye ne alaka bu? Ya, mal ben burada atlayamayacağım şimdi. Geri zekalı beyinsiz.
Zoruma gidiyor amına.
Ben bir vurdum daha onurlu oynuyorum amına koyayım burada.
Bridge.
Efendim?
At fantom atayım.
Cidden atar mısın? Hı?
At.
Harbi atar mısın?
Bu bana lazım. Teşekkür ederim.
Ya seni yedim.
Amına koyduğumun.
Ne oldu ya? <laughs>
Acaba bu sefer hangi silahı alsam?
Kalbimi alsana. Çok iyi bir silahtır kendisi. Öyle bir atıyor ki.
Ya anana sövecektim vazgeçtim ya. Çok iyi bir insana benziyorsun.
Kaçma gel buraya şişko. Gel sen de buraya. <clears throat> Selamünaleyküm. Oo, yat. Başka var mı? Iy, oha. Bu gerçek olmalı.
La oğlum dur.
Diyecek bir şeyim kalmadı. Sizi Hüseyin Aktepe ile baş başa bırakıyorum.